Gel. Geç şuraya gel başını doldurma. Buraya devam var mı? Havalar soğudu, sokak hayvanları aç kalmasın inşallah. Siz bir bölgeye geçin, Fatih Mahallesi'ne, Yukarı mahallelere çıkın.
İnşallah.
Biz de aşağı 100. Yıl Küpkıran ve bu çarşı içindeki mahallelere girelim. Orada sokak hayvanlarını aldığımızda bu yiyecekleri dağıtalım. Evet, biraz daha yukarı tarafına. Ağrı Beşir Derneği olarak havalar soğudu. Ağrı'da çetin soğuk geçen bir hava var. Bizler de Ağrı Beşir Derneği olarak sokak hayvanlarını doyurmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz Ağrı'da 33 derece bir soğuk hava var. Kar yağdığından beridir sokak hayvanları yiyecek bulmakta büyük bir sıkıntı çekiyor. Biz Beşir Derneği ve gönüllerimiz olarak mahallelerde, sokaklara, belirli noktalara yiyecek bırakarak sokak hayvanlarının karınlarını doyuruyoruz inşallah. Yok, sütür.
Allah hadi gari bu dedi ki.
Tamam, ne kadar günah valla. Tabii gel hafta geri başlıyoruz.